Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'in güncel analizini tekrardan yapıyoruz. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değiniyoruz dostlar. Öncesinde yine hatırlatmamı yapayım ben. Hala kanalıma abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri yorumlar kısmında belirtirseniz dostlar, bu coinlerin de analizlerini yapmaya özen gösteririz. Klasikte e, tekrardan biz üst Bollinger bandını e, denedik sayalım. Deneme sonrasında satış baskısına maruz kaldık. Şu an içinde günlük bazda orta Bollinger bandını aşağı yönlü kırmış durumdayız. Orta Bollinger bandı gerçekten önemli bir seviyeydi arkadaşlar. Üzerinde kaldığımız sürece on iki bin sekiz yüz kırk sekizin her zaman için kırılma olasılığının yüksek olduğunu söylüyorduk sizlere. E, şu an için altındayız. Fakat günlük kapanış bildiğiniz gibi gece üçte oluyor. Gece üçe de daha var. Günlük kapanış öncesi tekrardan bir tepki alınabilmesi durumunda orta Bollinger bandı üzerinde gelecek kapanış bize yine on iki bin sekiz yüz kırk sekizi denetir. Deneme sonrasında da yükselişin devamına, e, bu direnç bölgesinin kırılıp üzerinde bir tutunum sağlanması vesile olacak. Eğer bu direnç seviyesini kırmayı başarırsa Luna Classic ve üzerinde bir tutunum sağlayabilirse dostlarım, doğrudan hedef on altı bin yüz, kısa vade kırmasıyla birlikte on sekiz bin altı yüz doksan beş ve yirmi iki bin yüz seviyelerini takipte kalacağız. Ama kırılım gelmezse de can sıkmaya gerek yok. Sadece yükseliş birazcık uzaklaşır dostlarım. Ne olur on iki bin sekiz yüz kırk sekiz altında kalmaya devam ettiğimiz takdirde günlükte biz alt Bollinger bandını deneriz. Şu an için güncel olarak üç sıfır on bir bin dokuz yüz on bir dokuz yüz doksan bir seviyesinde oldu. Bitcoin tarafında bir satış baskısı meydana geldi. Bitcoin'den ayrışım yaşanmadı. dokuz bin yedi yüz altmış iki gelir, sekiz bin dokuz yüz altmış gelir. Bu da aslında iyi bir şey dostlar. Aşağıdan maliyetlenebilirsiniz. İmkanınız varsa üzerine ekleme yaparsınız. İmkanınız yoksa beklersiniz, sıkıntı yok. Ancak satmadığınız sürece zaten zarar etmiş sayılmazsınız. Bunu siz de biliyorsunuz. Kesinlikle olumsuz haberlere aldırış etmeyin. Genel piyasada bir durgunluk var. E, genel piyasaya oranla baktığımız zaman da zaten Luna Classic Coin gerçekten çok sağlam bir şekilde direniyor diyebiliriz. Yani diğer coinlerde biz diplerin diplerini yaşadık. Luna Classic Coin'de diplerin dipleri yaşanırken Luna Classic Coin'de yükselişler vardı arkadaşlar. Yani gerçekten piyasada sağlam dimdik bir şekilde durmayı başardı. Şu olumsuz negatif piyasada. Şu an içinde kritik bir bölgede E, maksimum gidebileceği seviye dokuz bin yedi yüz altmış iki olur, sekiz bin dokuz yüz altmış olur. E, buralarda iyi değerlendirmek lazım imkan varsa. İmkan yoksa da zaten e, her coin'de olduğu gibi Luna Classic'te de bekleyeceğiz. Beklediğimiz sürece kesinlikle meyvesini alacağız arkadaşlar. Sağlam yükselişler gelecek. Olumsuz haberlere, olumsuz e, analiz yapanlara, kötü yorum yapanlara kesinlikle aldırış etmeyin. Luna Classic Coin yatırımcısını eninde sonunda sevindirecektir. E, ekstradan söylemek istediğim, eklemek istediğim bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.